Hemen kısa bir şekilde saydamlık ve tamamlama farkını anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi saydamlık ve tamamlama farkını şu an şu yüzden karıştırıyorsunuz. Bir tane kaynak saydamlığı ağacın kökleriyle beraber olarak aldığı için siz de ağacın kökleri tamamlamaydı, ağacın kökleri saydamlık mıydı, saydamlık neydi, tamamlama neydi gibi sorular soruyorsunuz. Şimdi ben bunu canlı yayında da anlattım. Tamamlama demek aklınıza şu gelecek. Eğer ben bir çiçek ağacı boş ver. Ağaç örneğini bir sal. Bir çiçeği, tamam mı? Çiçeği böyle çiçeğin yaprakları vardır. Ondan sonra çiçeğin çiçeği vardır. İçinde tohumları vardır. Böyle buralarda kökleri vardır deyip detaylandırıyorsam yine muhteşem çizimimle detay veriyorsam, yani böyle dıdısına dıdısına iniyorsam detay, tamam mı? Çiçeği böyle çizdim. Sonra bana dediler ki hadi bir de Hatice sen bir ev çiz bize. Evi nasıl çizersin? Bir de biz onu görelim dediler. Bu neden böyle oldu? Bunu nasıl yok edeceğim? Şöyle yapsam yok olur mu? Oldu. Hadi bir de Hatice sen bize ev çiz dediler. Ben evi şöyle çizdim. Bakın şimdi ev çiziyorum. Evin dedim işte bir böyle kendisi vardır dedim. Bir çatısı vardır dedim. Şöyle bir yol gider evden dedim. Evin burada camları vardır dedim. Çatısında böyle böyle şeyleri var. Bak nasıl detaylandırıyorum. Ayrıntıya giriyorum. Sonra evden duman çıkar dedim. Evin önünde bir tane çocuk oynaması lazım dedim. Böyle ev deyince aklıma ne geliyorsa buraya sığdırmaya çalışıyorum. Aklıma gelen her şeyi sığdırmaya çalışıyorum. Yani aslında sizin ağacın köklerinde kafa karışmanız da ağaç çiz dediğim zaman çocuk ağacı bütün ne var ne yoksa aklında, işte ağaç çiz dedim mesela çocuğa, tamam mı? İlla ağaç örneği çok bariz ya. Çocuk işte ağacı çiziyor, ondan sonra ağaçta elma çiziyor. Buradan diyor ki ağacın kökleri vardır diyor. Ağacın şöyle şöyle kovuğu vardır diyor. Ağacın burasından sincap çıkıyor diyorsa bunların hepsi tamamlamaya giriyor. Yani tamamlama detaylandırmaya giriyor. Çocuk aklında fikrinde ne varsa onu çözüyor. Diyor ki işte bir deniz hayal et diyorsunuz çocuğa mesela. Deniz hayal ediyor. Tamamlama iyice bu sizin karıştırdığınız örneklerle anlatıyorum ki. Diyor ki denizde diyor bir tane diyor böyle deniz vardır diyor. Bir tane gemi vardır diyor. Gemi de muhteşem oldu. Sonra denizin içinde balıklar vardır diyor. Ondan sonra denizde bir tane deniz yıldızı var. Yosunlar vardır. Ya denizi ben bir bütün olarak hayal ediyorum. Ayrıntılandırıyorum. Bu tamamlama oluyor. Ama saydamlıksa, Allah neden böyle oldu? Saydamlıksa şu. Bekleyin, saydamlığı da anlatacağım hemen. Saydamlıksa şu. Çocuğa ben dedim ki ya bana bir tane anne resmi çizer misin? Çocuk bana dedi ki işte benim annem hamile, o yüzden benim annem böyle bir anne, tamam mı? Ondan sonra böyle karnında da bebeği var. Bebeği ne yapıyorum ben? Sanki içinden görünüyormuş gibi bebek çiziyorum buraya. Sonra Diyorum ki hani sen bana bir tane ev çiz diyorum. Ben şöyle ev çiziyorum size. Sanki evimin dıştan hiç duvarı yokmuş gibi, tamam mı? Böyle böyle böyle. Burada lamba çiziyorum. Hani sanki içeri görünüyormuş gibi. Sonra bir merdiven çiziyorum. Merdiven çıkılıyor buradan. İçeride oturan insanlar çiziyorum. Yani sanki duvar yokmuş gibi davranıyorum, tamam mı? Veya bana diyorsun ki bir tane köpek kulübesi çizer misin bana diyorsun, tamam mı? Ben sana köpek kulübesini çiziyorum ama köpek kulübesinin şöyle dıştan görünüşünü çiziyorum. Bu da köpek kulübesi olsun. Burada duvar var. İçinde de böyle köpeği çiziyorum. Tamam mı? Hani sanki duvar yokmuşçasına, duvar olmamışçasına çiziyorum. Yani duvarları piyasadan kaldırıyorum. Anladınız mı? Duvarlar yokmuşçasına, içeri görünüyormuşçasına çiziliyorsa saydamlıktır. Yani cam varmış gibi düşünür çocuk. Camın arkasından o gerçeği görüyormuş gibi düşünür. Mesela bir ağacın nasıl desem, bir ağacın içindeki işte o mesela gövde kısmının içindeki sincabı görmesi gibi, delikten çıkan sincap değil, içinde var olan, işte bu ağacın içinde sincap var gibi. Küçük Prens'in bir tane örneği var ya bu konuyla alakalı. Hani bu bir fil yutmuş şeyi şapka olarak zannediyordu ama aslında bunun içinde ne vardı? Fil vardı. O yılanın içindeki fili görmeniz saydamlıktır arkadaşlar, tamam mı? Bu saydamlık bu. Duvar kaldırıyorsun, cam şeklinde görünmem. Tamamlamaysa ayrıntıya inme. Umarım olmuştur.